Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüstem. Bugün sizlerle mobil yani telefonunuzdan müzik nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce internete giriyoruz ama internet olması kesinlikle, hani Google Chrome olmasın. İlk öncelikle buraya YouTube MP3, pardon. YouTube şöyle yazalım. Burada YouTube yazıyor, altından HTTPS M YouTube yazması gerekiyor arkadaşlar. Yani uygulama olmaması gerekiyor. Normal uygulamaya girmeyeceksiniz. Yani normal internetten gireceksiniz. Buraya neden girdim ben bunu göstereceğim şimdi. Mesela yukarı gittim mi yukarıda linkini veriyor arkadaşlar. Mesela benim dinlediğim bu şarkı. Mesela bu. Mesela bunu kapatalım. Mesela şimdi devam ettirelim şarkıyı. Bu şarkı bende var arkadaşlar. Bunu kopyala diyoruz arkadaşlar. Yukarıdan yeni bir sekme açıyoruz. Artı diyoruz. Buradan YouTube MP3 diyoruz arkadaşlar. İlk çıkan linke tıklıyoruz. Buradan buraya böyle bir sayfa çıkıyor. En üstte çıkan YouTube MP3 dönüştürücü, bunu biliyorsunuzdur zaten. Şöyle kısmı açalım. O kopyalanan linki buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştır diyorsunuz ve videoyu dönüştür diyorsunuz. Burada mavi download yazısı var. Ona tıkladığınız zaman aynı yukarıdaki inmiş gibi iniyor yani. Şimdi gibi. Şey göstereyim şimdi. Video indirmeyi göstereyim. Tam tersi onda YouTube MP4 yazıyoruz arkadaşlar. MP4 görsel olarak indiriyor, yani videoyu indiriyor. Buna tıklıyorum. Buradan yapıştır diyoruz. Sitenin virüsüz olmasına dikkat edin arkadaşlar. Buradan download MP4 yazınca aynı şekilde indirecektir. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar.